Selam millet, bugün size Level Infinite ve Krafton ile birlikte, P U B G Mobile'ın ortak geliştiricisi olan Lightspeed Studios ortaklığıyla geliştirilen, açık dünya hayatta kalma oyunu Undawn hakkında haberlerim var. Level Infinite'in yeni oyunu Undawn için ödüllü erken kayıt dönemi başladı. Tüm dünyaya yüksek kalitede oyunlar sunmak için kurulmuş olan Level Infinite ve yenilikçi oyun geliştirme stüdyosu Lightspeed Studios, bugün yaptıkları açıklamayla, açık dünya hayatta kalma oyunu olan Undawn'ın on beş Haziran iki bin yirmi üç tarihinde tüm dünyada yayınlanacağını duyurdu. Ayrıca bugünden itibaren oyunun çıkışından önce kayıt yaptıran oyuncular, oyun çıktığında oyun içi özel ödüllere erişim kazanacak. Undawn'ın kıyamet sonrası dünyasında hayatta kalanlar, her biri kendi kurallarına sahip olan farklı gruplar halinde yaşayacak.
The world has changed.
Oyuncular, ünlü Kuzgunlar Sığınağı'nın birer üyesi olarak palyaçolar, kartallar, baykuşlar ve yağmacılar gibi zorlu ekiplerle bölgeleri için karşı karşıya gelecek ve güneş doğana dek en karanlık gecelerden bazılarını birlikte atlatacaklar. Felaketzedelerin evlerini, müttefiklerini ve insanlıktan geriye kalanları korumak için çok çeşitli silah ve zırhlar kullanması gerekecek. Standart silahların ötesinde, oyuncular birbirleriyle olan mücadelelerinde yakın dövüş silahları, dronlar, tuzak bombalar, otomatik taretler gibi taktik teçhizatlar da kullanabilecekler.
Team keeps us alive. That, along with guns and ammo.
Atıldıkları bu nefes kesen macerada oyuncular, ünlü yıldız Will Smith tarafından canlandırılan efsanevi felaketzede Trey Jones ile karşılaşacak.
If they keep coming, you keep shooting.
Trey, global bir felaketten dört yıl sonra, hayatta kalan diğer insanlara dünyada yollarını bulmalarına yardımcı olmak için bir rehber görevi görecek. Bu yeni uygarlıkta oyuncular, her biri benzersiz ekosistemlere ve tehlikelere sahip ovalar, madenler, çöller, bataklıklar ve terk edilmiş şehirler gibi çeşitli ortamlarla dolu geniş bir açık dünyayı keşfedecekler. Felaketzedelerin, bu zorlu dünyada hayatta kalabilmek için karakterlerinin sağlığını ve vücut göstergelerini izlerken, yağmura, sıcağa, kara ve fırtınalara göğüs germeye hazır olması gerekecek. Ön kayıt sayılarına bağlı olarak, oyun içi para birimi, cephane, ilaç, kozmetik öğeler ve diğer kaynaklar da olmak üzere özel ödülleri açmak için ön kayıt şansını kaçırmayın. Ön kayıt sayıları arttıkça oyuncular yolculuklarına hızlı bir şekilde başlamalarına yardımcı olacak daha büyük oyun içi ödüller alacaklar. Undawn, on beş Haziran iki bin yirmi üçte Steam üzerinden ulaşılabilecek bilgisayar sürümüne ek olarak, iOS ve Android cihazlara da gelecek olan Türkçe dil destekli ve ücretsiz bir oyundur. Oyunun ön kayıt sayıları ve gelişmelerden haberdar olmak için resmi web sitesi undawn nokta game adresini ziyaret edebilirsiniz. Güncel oyun haberleri için abone olup zili açabilir ve destek olmak için bu videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca açıklamadaki Twitch linki üzerinden her akşam canlı yayınlarımıza katılıp sadece sohbet ederek bile bize destek olabilirsiniz. İyi günler ve iyi eğlenceler.